Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü sokak röportajımızı AK Parti'nin ilçe belediyesinde yüzde elli sekiz, büyükşehir seçimlerinde yüzde kırk sekiz Binali Yıldırım'la İmamoğlu'nun hemen hemen eşit olduğu bir ilçedeyiz. Seçmenlerimize yarın Büyükşehir Belediye seçimi yapılsa bir tarafta Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin Büyükşehir adayı olsa hangisine oy verirdi soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız memnun oluruz. İyi seyirler. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu, bir tarafta AK Parti'nin adayı Büyükşehir seçiminde. Hangi adaya oy verirsiniz? İmamoğlu mu AK Parti adayı mı?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim.
Bir gerekçeniz var mı, neden?
E ya gele, bizim geleceğimiz için ekonomi zaten ortada.
Ee, yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine verirdin?
Ekrem İmamoğlu.
Tamam.
Yayınlayacaksın ha.
Evet, pazarlığa gerek yok zaten yani İstanbul T V kalp kanal abi?
Ne bu? Onu bileyim.
İstanbul T V YouTube'da. Efendim bir merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, şükürler olsun.
Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta C H P'nin adayı İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı olsa hangisine oy verirdiniz?
Vallahi P K K'yı destekleyenlere vermem.
AK Parti'nin adayına verirdiniz.
Bak, P K K'yı destekleyenlere vermem.
E benim sorum o değil. İmamoğlu mu AK Parti adayı mı? Bu P K K'yı karış, konu P K K değil.
Yani kesinlikle AK Parti.
Tamam, cevap aldık. Merhaba.
Merhaba abi.
Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirsin? İmamoğlu mu AK Parti adayı mı?
Ben ben AK Parti'ye verirdim.
Neden AK Parti adayı?
Ya mesela biraz ekonomi düzeltme şansı var mı?
Kamera bakarak konuş.
Mesela
Biz belediye diyoruz. Belediye hükümet değil yani. Belediye çöpünü alıyorsa, suyun akıyorsa, araban çalışıyorsa tamam, belediye hükümet değil. O ekonomi hükümet düzeltir. Biz belediye seçimini soruyoruz. İmamoğlu mu AK Parti adayı mı? Bu.
ya ben mesela AK Parti'ye verirdim ya.
AK Parti'ye tamam. Ne? Abi yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta Ekrem İmamoğlu aday, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
AK Parti.
AK Parti'ye.
Şimdiki Ekrem İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. Bir gerekçeniz var mı?
Evet.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Örneğin bir cenaze şeyinde neler çıktı? Adamın eli, elini kolunu kelepçeliler, konuşturmuyorlar, çalıştırmıyorlar.
Konuşturmuyorlar.
Evet.
Bak. Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
Ben şeye vereceğim, İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu'na.
Kesinlikle İmamoğlu.
İmamoğlu. Bir gerekçeniz var mı? Neden İmamoğlu?
Ee, dürüst bir insan, samimi bir insan.
Ondan. Peki. Efendim nasılsınız?
İyiyim, çok sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kamera bakarak konuşsak olur. Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
Ekrem İmamoğlu.
Bir gerekçeniz var mı? Neden?
Onu daha iyi başarılı buluyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ha.
Sigara bir aşağı indirin.
Ha.
Efendim nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler.
Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Ha. Hangi adaya oy verirsiniz?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
AK, AK Parti'nin adayı. adayı.
Bir çıkar mısın kamera önünde?
Tamam.
AK Parti'nin adayını yazdık. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Ha, hangi aday verirdiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
AK Parti bütün çevre olsun, temizliği olsun, tramvası olsun.
Hizmetten dolayı AK Parti özetle.
Evet.
Tamam.
AK Parti.
AK Parti.
Siz nasıl efendim?
Sağ olun. Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olmuş olsaydı bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangi aday vermek isterdiniz?
Ben e, aslında ikisinde siyasi görüşü ikisine tersim. Ama tercih de olsam İmamoğlu'nu tercih ederim. Çünkü yirmi senedir ülkeye getirdikleri hal belli. Yoksulluk, israf.
Hayat pahalılığı.
Tabii böyle tuzu kuru olanlar böyle devam eder giderler. Gerçeği söyleyemezler.
Bir de dört kişi, her dört kişi çalışmıyor ki.
Ya mümkün mü yani? Mümkün mü yani?
Mesela örnek benim. Dört kişi çalışıyor.
E ben beş nüfusum tek çalışıyorum yani.
Nerede dört
Kıt kanaat geçiyorum yani. Nasıl olacak ya? Daha zor yani.
Peki efendim.
AK Parti'nin adayına verirdim.
AK Parti'nin adayına.
Evet.
Kamera bakarak yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı, hangisine oy verirsiniz?
Yani ben Ekrem İmamoğlu'na verirdim fakat e, geçtiğimiz günlerde birkaç tane sosyal medya kullanıcısı var, belki bilirsiniz. E, bu Twitch'te özellikle birkaç tane isim vardı.
Ne diyorlar?
Onların yaptığı birkaç tane yorum vardı ve Ekrem İmamoğlu hakkında.
Ne diyorum? Söyleyin dinle.
Yani haklı buluyorum aslında.
Yorum ne mesela?
E, Ahmet Sonuç Bey'in aslında söylemiş, yapmış olduğu yorum var. İmamoğlu'nun e, otobüs olayını biliyorsunuz.
Evet.
Nagihan Alçı'yla olan olayları.
Ben oradaydım.
Siz orada mıydınız?
Ben oradaydım, evet.
He.
Karadeniz gezisinde.
Aslında o biraz beni düşündürüyor ama evet.
Bence orada sıkıntı yok genç arkadaşım. Diyelim ki hep kendi düşünce götürmeli. Farklı düşünce götürmen lazım. Ama sonraki açıklama biraz sıkıntı olmuş ama Nagihan Alçı'nın Karadeniz turuna katılması, ben bir gazeteciyim. Yani hep kendisi gibi düşün adamları çağırmasının bir anlamı yok. Farklı düşünce olsun. Orada sıkıntı yok.
Evet. Ama şunu söyleyeyim, daha toparlayayım varsa Ekrem İmamoğlu'na oy verirdim.
Hı hı.
Verirdim yani onu.
Tamam. Amcacığım yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
AK Parti'ye.
AK Parti. Bir gerekçeniz var mı neden AK Parti?
AK Parti, ben başka gerekçem yok.
Tamam, gerekçe.
Teşekkür ederiz. Buyurun.
Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Oyunuzu hangi adaya vermek istersiniz?
Ekrem İmamoğlu'na vermek isterim.
Ekrem İmamoğlu. Bir gerekçeniz var neden İmamoğlu efendim?
Ya genç, dinamik, dinamik, genç, dinamik.
Tamam, onu aldık.
Yabancılarla ilgili verdim.
Daha önce hiç AK Parti'ye oy verdiniz mi? Ama pişmansınız şu an değil mi efendim?
Şu an pişmanım, verdim.
Tamam. Ee, yabancılar büyük sorun.
Yabancılar şu anda Türkiye'nin e, ulusal sorunu yani şu anda.
Belki de daha büyük olacak.
Ya şu, şu anki durumdan bir beş sene sonra veya on sene sonra düşünemiyorum yani. Şu anda etrafınıza bakın buraya.
Burada doğmuş büyümüş değil mi? on beş yaşına gelecek.
Bakın bakın şu anda etrafınıza bakın. yüzde ellisi yabancı buranın ya. Bura Bağcılar.
Ona göre düşünün.
Evet.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı, hangisine oy verirdiniz?
Abicim tabii ki İmamoğlu ya.
Neden?
Anlatmama gerek var mı abi? Sen görüm, sen görmüyor musun?
Siz konuşun.
Sizin hayır yani sizin gözünüz yok mu? He, bak kaçtı biri, şeyin, AK Partili'nin biri kaçtı, o gördü beni. Ne konuşacağım? Abi Kur'an çarpsın bak hastaneden geliyoruz. Tam bir buçuk ay sonraya sıra aldım. Bak sana yemin ediyorum. Hani hastaneler, hani şey yapıyorduk abi, uçuyorduk.
Kuyruk yok diyor evde, evde bekliyoruz bu sefer.
Tabii tabii uçuyorduk ya abi biz ya.
Parti adayı. Yarın seçim olsa Büyükşehir Belediye İmamoğlu'na mı AK Parti adayına mı?
Vallahi ben İmamoğlu'nu atarım.
Tamam. Ama AK Parti
Ki, kime elinden tutarsa onu veririm.
İşte bir tane söyle, İmamoğlu Parti mi?
Ha. Biz İmamoğlu'nu tercih ederiz.
İmamoğlu o zaman.
E, İmamoğlu ama ben ne yaptı? E, tepkilerine karıştırdı. Ba, bir yüz elli milyon maaş geliri onu da kesti attı.
Nasılsınız?
İyiyim.
Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz efendim? Çok basit bir soru.
İmam.
İmamoğlu.
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Peki AK Parti'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Memnunum.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Hayat pahalı diyorlar. Siz alışveriş yapıyor musunuz?
Ediyorum, niye etmedim? Ben de yiyorum herkes gibi. Ediyorum, ben de ediyorum.
Pahalı değil mi?
Pahalı değil çalışana.
Bak. Kameraya bakarak. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı, hangisine oy verirdiniz?
AK Parti'nin adamı.
AK Parti'nin adayına. AK Parti'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz? yirmi bir yıl tek başına yönetiyor.
Yani o yönde memnun değiliz.
Sıkıntı.
Sıkıntı.
Memnun değilse niye oy veriyorsun?
Yani büyükşehir olarak Ekrem İmamoğlu da tam başaramadı o yüzden.
Nasıl? Allah sizinle konuşalım gelin.
Ekrem İmamoğlu da tam başaramadı, dediği gibi çıkmadı o yüzden.
AK Parti adayına.
Yani.
İşte soralım gelin, bir dört ay bekliyor ben şimdi abi.
Hocam benim her konuşacağım kelime...
dört ay yedi mi Abi İmamoğlu mu AK Parti adayı mı? Kime oy verirsin?
He?
Yarın belediye seçimi olsa İmamoğlu AK Parti adayı.
Her zaman AK Parti hocam.
AK Parti.
İmamoğlu.
İmamoğlu. AK Parti. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Videolarımızı izliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
İyidir, ben takdir ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
Yani bunu bu zamanda sormak bile yani bana...
Çünkü AK Parti il başkanı ilk seçimde biz kazanacağız dedi. Biz de halka soralım bakalım doğru mu değil mi?
Normaldir yani, kaybedecek diye diyecek hali yok ya. Mecburen biz kazanacağız diyecek yani.
Abi oy kime? Şimdi ankete yazıyoruz.
E, yani İmamoğlu, İmamoğlu tabii ki.
İmamoğlu.
Empatim vardı. Ben açıkçası bir H D P seçmeniyim.
Tamam.
Ama ona rağmen bir sempatim vardı AK Parti'ye.
Kaç yılına kadar sürdü o sempati? on yıl mı?
Ee, yani o civarda bir şey. iki bin on iki yılına kadar falan, iki bin on iki yılına kadar, ondan sonra tamamıyla e, bir oyun olduğunu gördük yani.
O zaman memnun değilsin yirmi bir.
Kesinlikle.
Konuşmak istemiyor musunuz? Yok. Abi siz konuşmak ister misiniz?
Merhaba, konuşalım birazcık.
Hiçbirisi diyelim.
Yok birisi. Bizim Malatyalara benziyorsun.
Çok sağ ol.
Malatyalı mısın?
Sivaslıyım elhamdülillah.
Yakın. Ben de Malatyalıyım elhamdülillah.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sizler nasılsınız? İyisiniz.
Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Abi bu yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı.
Evet. Evet.
Hangisine oy verirsiniz?
AK Parti'nin adayına oy veririm.
Bir gerekçeniz var mı, neden?
Ben yetmiş iki doğumluyum.
Aynısı. Ben
Ee, evet, yetmiş dört iki bin on dokuz İstanbul Bağcılar'da büyüdüm.
iki yaşından beri geldiniz buraya.
Evet, doksan dört seçimleri öncesi İstanbul'da çok iyi yaşayanlardan bir tanesiyiz. Çöp dağlarını gören, Haliç'ten geçerken burnunu tıkayan, sular kesildiğini bilen,
O zaman özetle hizmetten dolayı AK Parti. Hizmet işi.
hizmet tabii.
Tamam.
Milli görüş e, geleneği bu ülkeye
Ama milli görüşün temsil ediyor ki Saadetler Refah Partisi biz izliyor. Başka yok diyorlar.
yok, öyle bir şey yok. Yani Tayyip Bey e, Milli Görüş'ün il başkanıydı, milletvekili adayıydı, belediye başkanı adayı oldu.
Ama rahmetli Erbakan dedi, dersten kaçtı, dersi dinlemedi dedi onun için.
O desin, o, o işler taktik için, maçı kazanmak için taktiktir onlar.
Parti.
Vallahi AK Parti.
AK Parti. Peki, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, hamdolsun.
Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa Hacı abi, bir tarafta AK Parti'nin adayı, diğer tarafta Ekrem İmamoğlu. Hangisine oy verirsin?
AK Parti.
AK Parti. İçin nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi olacağız. Efendim yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim ama ben siyasetçilerin artık hiçbirine güvenmiyorum.
Oy vermeyecek misiniz? Yani ikisi olsa.
Yok, hiç düşünmüyorum.
Oy mu yok?
Yok.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na.
Çünkü heh, geleceği güzel gö- söylüyor ama hani biz de bir, bir şeyler bekliyoruz.
Çünkü evet söyleyeyim. Tamam.
Şu an durumumuz durum çok kötü.
Eyvallah.
Yorum yapmak istemiyorum.
Tamam. AK Parti'nin yirmi bir yıllık ülke yönetiminde memnun muyuz değil miyiz?
Yorum yapmak istemiyorum. Hiçbirisi hakkında.
Eyvallah. Cumhurbaşkanı olsaydınız yapacağınız ilk iş ne olurdu?
Hiç, bu partiler hakkında hiçbir yorum yapmak istemiyorum.
Bu parti değil ki Cumhurbaşkanı hanımefendi siz de sanki Cumhurbaşkanı gibisiniz. Yapsanız ne olur yani?
Yok. Yorum, yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Hayır, sanki holding misiniz efendim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olacağız. Kameraya baksanız. Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa efendim bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirsiniz?
AK Parti.
AK Parti. Dedi seksen lira dedi.
Abiciğim, madem fakiriz, fakiriz değil mi?
Yok.
A V M'lerde sıra bulamıyoruz. Çünkü pazar günü gittim mesela, sıra bulamadım, sandalye bulamadım, asansöre çıkamadım.
Şunu söyleyebilir miyim?
Para yok ya.
Bir dakika, şu an İstanbul yirmi milyon nüfusu var.
Evet.
yüzde onu zengin olsa ya da oraya gitse iki milyon yapar. Bu yüzde sekseni et, şey, enge, şey yapmıyor ki.
Hepsi nankör.
Var mı yani?
Nankör.
Gelecek.
Bak girebilirsin.
Cumhurbaşkanı efendim, Cumhurbaşkanı olsaydınız en geleceğim size. Cum bitiyor.
Bir dakika.
Cumhurbaşkanı olsaydınız el atacağınız en öncelikli iş ne olurdu efendim?
Ne olabilirdi?
Göçmen mi, ekonomi, hukuk mu?
E, Suriyelileri kovardım.
Göçmenleri.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim şimdi size.
Ee, bak Bak hoş bulduk abicim de.
Hoş geldiniz.
E, A V M'ler dolu diyor ya.
Efendim, he, A V M dolu. Evet.
A V M'leri geziyor geziyor, millet hiçbir şey alamıyor, dönüyor.
Sadece gezmek için.
E, sadece bakmak için eli gözünü doyuruyor. Ben bir cumhurbaşkanı olsam ne yapardım?
Ona geleceğim.
Ha, tamam.
Bir büyükşehir belediye seçimi olsa İmamoğlu ve AK Parti adayı hangi?
Tabii ki İmamoğlu ya abicim. İmamoğlu geldi, dernekleri, vakıfları, e, şey ta, e, cemaatleri hepsini sildi attı.
Cemaatleri.
Halkın halkın parasını, benim senin gelirini ortada açık açık e, paylaşıyor. Neye harcamışsa söylüyor. AK Parti yirmi sene yirmi beş sene yönetimde hangi halkına bir hesap vermiş?
İmamoğlu'na.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Videolarımız denk geliyor mu size? YouTube'da.
Ara sıra denk geliyor.
Ben sorayım. Yarın belediye seçimi olsa Büyükşehir'in bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirdiniz?
AK Parti.
AK Parti'ye. Misiniz?
Ben memnunum.
Memnunsunuz.
Tabii.
Hayat pahalı diyorlar. Yumurtadır şu.
Sıkıntı olmaz. Her taraf öyle.
Olmaz.
Her taraf öyle.
Tamam. Cumhurbaşkanı olsaydınız yapacağınız en önemli iş ne olurdu?
En önemli Cumhurbaşkanı olsaydım bu Cumhurbaşkanı ne yapmış aynısını yapardım ben.
Aynısını.
Aynısını yapardım. Değişen yarıyor, yarıyor.
E yaramıyor işe işte, hayat pahalı, düşünemiyor.
Yok, yarıyor. Yalan değil, yalan değil.
Yumurta on iki liraydı, seksen lira şimdi.
Olsun kırk lira. Senin aylığın beş liraydı, şimdi olmuş sekiz bin lira.
Aynı artış mı?
Ta aynı değişen bir şey yok.
Yumurta yüzde beş yüz artmış, maaş yüzde yüz artmış.
Ya ne, yüzde yüz maaş artmış. Değişen bir şey yok.
Öbürü yüzde beş yüz artmış.
Hiç fark yok.
Petrol altı liraydı, otuz lira oldu.
Değişen. Abi değişen bir şey yok. Ben, ben bak dinle beni.
Nasıl yok ya, matematik söylüyorum sana.
Ben de ben depoyu kaça dolduruyordum?
Bak altı liraydı.
Bana, ben Vanlıyım. Van'a gidip geliyordum. Bir de iki depo doldurdum.
Kaça dolduruyor?
Bir o zaman parası beş yüz bin falan dolduruyordum. Şu anda yedi yüz elli bin lira, yedi yüz elli sekiz yüze dolduruyorum.
beş lira.
Değişen bir şey yok yani. Hiç değişen bir şey yok.
Memnunsun.
Ben memnunum. Kendim memnunum.
O zaman devam ki.
Devam et, boş ver kafana takma.
Devam ki.
Devam et.
Gel abi.
AK Parti'ye veririm dayı.
AK Parti verirsin. Neden AK Parti abi?
Ben memnunum.
Memnunsun.
Ben AK Parti'ye veririm abi.
AK Parti'ye.
AK Parti'ye oy veririm.
AK Parti'ye verirsin. Neden?
AK Parti'den daha iyisini görmüyorum ben. Görmüyorum. Şu anda ekonomik kriz var ama bu dünyada var bu ekonomik kriz. Türkiye'de değil sadece.
Dünyada yüzde yüz, bizde yüzde beş yüz artmış.
Yüzde beş yüz değil, yüzde beş yüz dünyada var.
Öyle mi?
Tabii.
Mazot orada biraz önce Alman söyledi. Yüzde yüz dedi.
Almanya, sen Almanya'ya git, dış ülkelere git de bir bak, ağlayanları bir gör bir.
Şimdi bir, bir Alman geldi buraya. Orada yaşıyor.
Bir ağlayanlara bir bak bir sen bir.
Bırak konuşayım. Dedi ki ben otuz üç lira Almanya'dayım dedi.
He. He?
Orada yüzde yüz arttı dedi.
Yüzde yüz ne değil. Sen onlar yalan konuşuyorlar, tamam mı?
Yani sıkıntı yok burada diyor. Tamam.
Var. Ekonomik sıkıntı yok demiyorum. Bu dünyada var bu ekonomik sıkıntı.
Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirsiniz?
Ben AK Partiliyim, kadınlar kolundayım. Ölene kadar ben AK Partiliyim.
Bağcılar'da mı?
Ba ba Esenler'de yüz yılda.
Ya nereden biliyorsun? Yarın belki AK Parti kötü yaptı ölene kadar doğru doğru yolda olduğu müddetçe de.
Hayır kardeşim. Şimdi, şimdi he, doğru yolda olduğunu şimdiye kadar gençlerimizi Tayyip Erdoğan, İmamoğlu kazandığı gün camilerde içki içti.
Ha boş şehri koy. AK Parti'nin camide içki mi içti? Allah'tan kork ya.
Evet.
Hangi camide içki içti ya?
Vallahi gösterdiler.
Var ya, yalan söyleme ya.
Gösterdiler. Yalan söylemiyorum.
Hangi camide içki içti?
Hayır.
Kendisi Kendisi attı,
Ya de ki hizmet, bak hizmetinden memnun. Hizmetin hizmet bak bak hizmetinden memnun değilim de anlarım.
Ha, tamam.
Ama camide içki içti yanlış.
Ha, peki niye şeylere su bedavaydı? Ekmek bedavaydı, süt bedavaydı. Ne oldu? Niye zam geldi?
Süt sosyal yardımlaşmada kaydı olanlara veriyor zaten.
Vallahi bilmiyorum.
Fakirlere.
Biz görmedik.
Sen demek ki Sen
Biz görmedik. Biz görmedik. Zengin, hayır ya fakire.
Senin sosyal kaymakamlıkta kaydı var mı, fakirlik kaydı?
Yok yok. E, benim emeklim var. Ay yok, vermiyor onlara da. Niye benim yanım yörem hepsi aynı. Benim iki tane torunum var.
Ablacığım sosyal sosyal yardımda kaydı olanlara gidiyor süt.
Hayır. Vallahi
Ama sizin kaydınız yoksa bir şey diyemem.
Rica ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum siz.
Şükür. Yarın Büyükşehir Belediye seçimi olsa bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirsiniz efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Büyükşehir Belediye seçimi olsaydı bir tarafta Ekrem İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı. Hangisine oy verirsiniz efendim?
AK Parti'nin adayı.
AK Parti'nin adayı. Yıldırım diyelim. Kime verirsiniz? AK Parti'ye mi İmamoğlu'na mı?
Abi ikisi de bir şey yapamıyor ki. Ama İmamoğlu'na veririm. AK Parti gitsin yeter ki.
AK Parti'ye veririm.
AK Parti'ye. Evet. AK Parti.
İşine vermem.
Hiçbirine vermesin.
Çok önemli bir şeydir.
Lütfen.
Balyoz var ya, balyoz.
Tamam, balyoz hareket, evet.
Hani Askerimizi, polisimizi cezaevine attılar ya.
Tamam.
Ha. Bir yere balyoz yaz, altına yobaz yaz. Birbirine benziyor.
Balyoz yobaz.
Evet.
Teşekkür.
Yobaz niye biliyor musun? Türk askerimiz e, FETÖ'cülere yobaz diyordu.
AK Parti'ye veriyoruz ama niye veriyoruz? Bizi düzeltsin diye veriyoruz bu işleri.
Yine AK Parti'ye mi verirsin yarın olsa?
Belli değil şu an.
Kararsız.
Kararsız.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.